Selamlar arkadaşlar, ben Ser ve bugün sizinle beraber Zula'da kasa açılım videosuyla karşınızdayım. Zula'ya bir artı iki gelmiş. O fırsatı değerlendirelim dedim. Bakalım nasıl bir açılış olacak. iki bin yirmi almayı düşün. <clears throat> Niye öyle oldu? iki bin yirmi kasası almayı düşünüyorum. Çünkü bir artı iki materyal kasacağım. Kasacağım. altı bin beş yüz satın al. otuz tane. Arttır. Ne kadar kaldı? üç bin kaldı. üç bin iki yüz. on beş tane oradan. Kaç etti? Alamıyoruz bir tane daha. beş yüze ne yapabiliriz? Bakalım beş yüze. Evet. Hiçbir şey yapamıyoruz beş yüz. Özel sprey. Gerek yok. beş yüz. Hop. A K S. beş yüze bir şey yapamıyoruz. Bir alt yapamıyoruz diye biliyorum ama. Aynen, yanılmışım. beş yüze bir alt yapamıyoruz. Neyse, kaça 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 açılımına başlayalım. X P. Ben evet bolca Z P çıkmasını istiyorum ve bekliyorum. Ee, level atlarsam da çok fena olmaz. Bu işte bu en kötüleri gelenlerin. Baksana şuna, altı bin ne oğlum. bir artı iki var. Değerlendirmek lazım. yirmi bin. Abi kötü bak. Hop şuradan Haşmetli'ye girelim. otuz dokuz adet kaldı. iki bin beş yüz materyali, bak bu iyi. Zula kasası bak. Aa, oğlum bu ne ya bu? Cık. Allah Allah. Bir mekatronik garantili. Kasa içinden kasa çıkıyor. Bu nedir abi? Deagle aynen götümüze sokarız artık. Öf, iki yüz elli bin. İyiydi. Bu iyiydi bak. iki yüz elli bin X P. Bu hiç kötü değildi. Fenaydı bu. Hop, ikinci içinden çıkanı açmak istiyorum. Çünkü ne bileyim kırk bin yani idare eder. altı bin ne abi bak. <laughs> Ben buna ne kadar para verdim? elli bin. Sürekli X P çıkıyor. Ve X P kasası çıkmaya da devam ediyor. Çıldırtıyor insanı. Bir yıldız kasası. Bak bu fena değil. yedi yıldız. Level atladık mı? Tabii ki de atlayamadık. Öf, beş bin materyal. İyi, çok iyi lan. Bu iyiydi. Son yirmi adet kaldı. Şu X P çıkıp çıkmaya devam ediyor ya, çıldırtıyor insanı. elli bin. Ya iyi çıkarsa sıkıntı yok da kötü çık. beş bin ne abi, baksana şuna ya. Oo, yüz elli bin iyi iyi. Nice.
Zaten şey yapacağım. Silahlarda e, elli bin yine iyi. Silahlarda markette şey yok. E, artı yok. Bak günde artı yok. Sadece destelerdedir, şeylerdedir. bir artı iki var. Onu da değerlendirmek çok iyi olur. Hoş olur. Güzel olur. Nice olur. Nice. Ü. otuz beş bin. X P kasası bak bu rezalet bir şey bu. iki bin çıktı. bin materyal iyi. Çok iyi değil aslında. kırk bin liraya denk geliyor da. kırk bin hatta şu an çok ucuz. Level atladık. Hop zula altın geldi. İşte bu bebeğim. İki tane daha alabiliriz. Üç tane mi geldi? Aa, üç tane geldi. Doğru. kırk bin. Bir adet yıldız kasası. yirmi bin X P. Şu an ne, kaç milyondayız? dört nokta dört milyon. X P kasası ne oğlum bak. Süper X P verse yine ya anasını satayım. beş yüz materyal kötü. Süper X P. Yıldız. Hop beş bin X P. on bire kadar açayım. Son altı bin. Very bad. Bu ne? beş adet yıldırım garanti. Bunu da açalım. İyi denk geldi. yirmi lira bir para yatırdım. O kadar bile değil. on sekiz lira mı yatırdım? on sekiz liraya bir buçuk level atladım. Ve bilemiyorum. İyi mi kötü mü? Artık bakacağız. Şu mikrofon... Ha tamam. Pardon. Yani ekrandan baktım da bir ses kısık geldi bana. O yüzden. Kısık da olabilir inşallah değildir yani bilemiyorum. M dört yüz altmış sekiz yıldırım. üç tane çıktı galiba bundan. Neyse. elli bin. Kötü değil. beş yüz materyal. Yani daha çok zula parası çıkarsa çok daha mutlu olurum. Çok bir zula parası çıkmadı. üç yüz bine kadar çıkabildik ama beş yıldız kasası bak bu çok iyiydi bak. Bu harbi anasını avradına bak fenaydı. yetmiş beş bin iyi. Süper X P kötü. Süper X P kötü. Süper X P ay, değilmiş. Ve zula kasası. Zula kasası çok boş bir kasa ya. Ben anlamadım amına koyayım. Çok boktan bir kasa.
Bakalım kaç leveliz şu an? altmış dokuz leveliz. yetmiş iki olabilir miyiz? Acaba bilemiyorum. yüz yıldıza kadar çıkabiliyor. O şans bizde olmadığı için çıkmayacaktır. Bakalım. Bir yüz yıldız çıkarım be. on level atlarız. Tüh anasını avradını. Bu ne? M altı L V R C Horoz. Avuk. Horoz. beş tane açalım. Oynamıyorum bayağıdır ben Zula. bir artı iki geldiği için girdim. Yani daha çok C S falan oynuyorum. Şimdi dört yüz binimiz var. kırk binden on tane alıyoruz. on artı iki veriyor. Yani on bin. Aynen. on bin, yirmi bin de oradan geliyor. otuz bin. otuz bin demir alıyor. Yok, demir olmuyor. <laughs> Zeki matematiğe bak. Neyse burada da biraz var. otuz bin falan oluyor herhalde. Bir artı beş basalırız inşallah ya. Dur alalım. Şimdi binlik mi almak mantıklı yoksa ee, beş yüzden alınca, binden alınca üç tane veriyor. Yani mantıklı galiba bin almak. Bakalım alalım. Zaten zip ile başka bir şey alamadığımız için e, abanacağız buna. Abanalım. Ha yok, alamıyormuşuz. Yüzlükten de alalım. yirmi dokuz bin. Köküne kadar kurtalım. Ben ha yirmi binde değil mi o beyler? Ben amına koyayım. Hayır ya, yanlış kaçtım. Neyse buraları hızlandırayım ben. Bir çırpıda açayım. Kaç tane? otuz bir tane binlik materyal var. Yani otuz bin materyal oluyor. dört bin de burada var. iki bin beş yüz de burada var. kırk bin mi oluyor? Elim ağrıdı beyler.
Çok istiyormuş ya. M P yetmiş altı artı beşe veya artı altıya basabilir miyiz bilemiyorum da. İnşallah basarız ya. Çok, oran çok düşük beyler. Elim ağrıdı biliyor musun? Bu fırsatı değerlendirin ya. Eğer ondan oynarsanız bile satarsınız hesabı yani. Ne bileyim.
Şöyle bir ekran görüntüsü aldım. otuz altı bin, altı bin. Şimdi yükselte geldiğimizde yok. Kas. Hop artı altı, yüz yirmi, artı iki hasar veriyor. Şunu bir artı altıya basma ihtimalimiz olursa sekiz yüz dört yüz yanıyor her seferinde. Belki de geçmedi. Anasını satayım. üç iki bin demir yandı lan. Çok yanıyor ya. İşte bu be. dört. Bunun oranı mı arttı az önce? yüz otuz muydu bu? Bu çok zor geçiyor ya. Beyler birer hafta yanıyor. üç bin dört yüze düştü ya.
Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım?
Baksana şuna ya. Yanmaz inşallah. Sıçtım yandıysa yani. Aa yetmiyor. Vay amına koyayım, ne kadar yok. Çok şey oluyormuş lan. Ne kadar istiyormuş oğlum. Ben bilmiyordum bunun bu kadar istediğini. Şuna bak. Artı beşte kaldı. Neyse artı altıya doldurma hızı veriyormuş. Doldurma süresi veriyormuş. Çok da bir şey vermiyormuş. Tek dokuz. Artı altı basabilir miyiz? Kaç kere? üç kere yakma hakkımız var. Bir normal basalım. üç kere mi yakma hakkımız var? Artı altı direkt geçti. Nice. Bakalım başka hangi silahlar deneyebiliriz? Benim oynadığım silahlarla silahlar artı bassam daha mantıklı olur. Ki mantıklı olan o zaten. Şu an neye basabilirim? Bombaya, bıçağa. İnşallah geçer. Lan bas. İşte bu be. İkili bomba. Bakalım. Lan bas.
Yes be, işte bu. Bakalım. Ee, şu an hiçbir şey basamıyoruz. seksen üçümüz kaldı çünkü. Ee, totale bakarsan çok karlı bir şey oldu. Değil mi? Mantıken ben ne kadar harcadım? on sekiz lira harcadım. on sekiz liraya çok iyi oldu bence. Bakarsak artı beş var. Artı altı. Ee, bıçağımız artı altı oldu. Bu zaten artı altı. Ustura nerede? Ustura neredesin? Neyse işte. Ana ekstralarım bitmiş ya. Keşke hepsini harcamayaydım. <laughs> Neyse. Bu arada bir de bu aralar şey veriyor oyun sürekli. Bu H P kasasından veriyor. H P kasasını biriktirip de buradan güzel şeyler alabilirsiniz. Mesela ben geçen şey aldım. M doksan üçe Vendetta aldım. Oyuncak Vendetta. Bakalım ne var? on beş bin tabii ki. Bunlar ucuz değil. üç bin mesela. Yok. Ucuz değilmiş. H P kasasından yok. Ne? Aa, H P. Bak bunu unuttuk bak. Bir daha kes oynayalım. Flash hasar yüz mü? Vay anasını. Bilmiyordum. Neyse ya. Hadi beyler. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.